Çabuk ol.
Merak etme.
Çabuk ol. Çöz şu ipi.
Dayan, geliyorum. Biraz daha dayan.
Çabuk.
Oh. Oh, vay canına. Bu şekilde kung fu mu çalışıyorsun? Sana yiyecek bir şeyler getirdim, al.
Çöz beni.
Al bakalım. Sana su getireyim.
Çöz.
Tamam.
Çabuk ol.
Hey, bir şeyin yok. Hadi ayağa kalk hadi. Neden yerde yatıyorsun? Hadi. Al, ye şunu. Hey. Sohay'ın seni eğiteceği doğru mu ha?
Evet, evet.
Bu kötü bir haber olmalı.
Neden?
O adam hakkında iyi şeyler söylemiyorlar.
Babam kadar kötü olamaz.
Ondan daha kötü. Hayatın zindana dönecek.
Emin misin?
İnan bana, doğru söylüyorum. Şaka yapmıyorum. Onun öğrencisi olan birini tanıyorum. Ondan kaçtı. Doğruyu söylüyorum.
Ne?
Dişlek biri, dişleri döküldü. Saçları bembeyaz oldu. Burnu bile koku almıyor. Babası bile tanıyamıyor. O ihtiyar buna tam bir işkence uzmanı. Sıra şimdi sende.
Peki ne yapacağım?
Şimdi ben de bunu düşünüyordum.
Evet, çok hızlı düşünmem gerekiyor. Düşün, sen de düşün. Düşün, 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 düşün.
Aklıma bir şey geldi.
Evet, hemen buradan kaçalım.
Hemen buradan kaçalım.
Hadi yürü.
Tamam.
Hadi, hadi.
Tamam, kaçalım.
Oyalanma, beni izle.